Herkese iyi akşamlar. Uzun bir aranın ardından yine sizlerle beraberim. Galatasaray Kasımpaşa Spor maçıyla. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi sonrasında bir ay gibi bir süre ayrı kaldık. Video atamadık. Atamadım ben. Galatasaray maçları olmadı. Hazırlık maçlarını saymıyorum. Acı bir olay. Depremde hayatını kaybedenlere, depremi yaşayan insanlara, herkese başsağlığı ve geçmiş olsun diliyorum. Bu acının tarifi yok gerçekten. Hepinize geçmiş olsun. Konuşmakta biraz zorlanıyoruz tabii. Zorlanıyorum. Ama sözü fazla uzatmayayım. Zaten yeterince gördük deprem, duyduk. İnsanların daha fazla moralini bozmayalım. Maça geçelim. Galatasaray Kasımpaşa bir ay sonra Galatasaray bir resmi bir maça çıktı. Ve maçta gerçekten sıkıcı ve şeydi, durağandı. Buna Kasımpaşa'nın oyunu mu veya futbol, Galatasaray'ın ve futbolcuların maç eksikliği mi tam emin değilim ama ben Kasımpaşa'nın oynadığı oyundan ötürü olduğunu düşünüyorum. Çünkü adeta Kasımpaşa yatmaya gelmiş. Yani hiçbir atak şeyi yoktu. Tamamen ne bileyim Galatasaray oyun kurarken rakip yarı sahada bir baskı yok. Hani kontraya falan çıkacaklar, böyle organize hiçbir şey yoktu gerçekten. Tamamen yatmaya gelmişlerdi. Belki bir serbest vuruştur, frikiktir falan. Oradan bir kafa golü, ne bileyim bir karambolle bir şeyle atabiliriz. O umutla gelmişlerdi. Galatasaray'da hani çok durağan oynayan bu Kasımpaşa'ya pozisyon üretmekte zorlandı. Kısır bir maç oldu pozisyon bakımından. İlk yarı çok az pozisyon vardı. Yani pozisyon yine vardı ama Galatasaray taraftarının beklediği gibi, o bıraktığı gibi değildi bence. İkinci yarıda da hani Zaniolo hoş geldi. Bizi kurtardı bu hafta diyelim. Güzel bir gol attı. Oynamaya da niyetli. Onu da belli ediyor. Koşuyor ediyor, top alıyor. Girdiğinde sağ kanattı ama içeri doğru geldi. O Sacha Boey'un sevdiği gibi ona alan açan bir kanattı ama bu maç bir durağanlık vardı. Oyuncularda bir oynama isteği sanki yok gibiydi, bir şeydi.
Nasıl denir? Bir ağırlık, bir ağırlık çökmüş üzerlerine, bir öyle bir şey vardı. Tabii maç eksiklikleri var. Maç eksiklikleri var. Hazırlık maçlarını çok saymıyorum. Neticede hazırlık maçı gerçekten 90 dakika oynayan çok yok. 45 dakika biri, 45 dakika biri oynuyordu. Ama lig geri döndü. Lig yeniden başladı. Geri o istekli futbolu, hırslı futbola geri dönmemiz lazım. İnşallah toparlayacağız. Galatasaray'da şimdi taktik olarak biraz daha girelim olayın derinine maça. Galatasaray yine o top kendisindeyken bildiğimiz gibi o 2-3 hattıyla başladı. Hani ikili bir 2-3 oyun kurulumu. Stoperler önlerinde Torreira sağ ve sol bekledi. Bekler. Her zamanki gibi bu vardı ama Kasımpaşa çok yani kendi yarı sahasında 6 kişi falan beklediği oluyordu o savunma çizgisinde. Önünde de orta sahalar. Galatasaray hatta bu maç kimi zaman 2-4 oldu hatta. 2 kişi geride, geri kalan bütün 8 kişi ilerideydi. Bazen onları da gördük. Gerçekten oyun kurmada zorlandık. İlk yarı zaten pozisyonları genel olarak Icardi ve Kerem hazırladı. Abdülkerim yine biraz istekliydi ama mesela Abdülkerim ve Nelson'un o ilerlediği pozisyonlarda, kenarlarda, o taç çizgisinin o taraflarda ilerlediği pozisyonlarda genellikle önceden gördüğümüz şeyler olurdu. Bek yani kanat içeri doğru girer, bek defansın arkasına doğru koşu atar. Abdülkerim de en çok onu o yapıyordu. Defans arkasına bir pas denerdi. Öyle çok pozisyona girerdik. Öyle çok denememiz olurdu. Bu maç onu çok görmedik. Beklerden o kadar yani o pozisyonlarda çok bir katkı görmedik. Ha yine Sacha Boey yine hücuma çokça katıldı mı katıldı, geriye döndü. Hem geri döndü hem hücuma katıldı. İkisini de falan beraber yaptı. Ama yani Adekugbe misal ileri çokça bazen bayağı yani kanadın da ileri, kanat oyuncusunun bile ilerisine gittiği de oldu. Ama dediğim gibi onu mesela Leo Dubois gibi falan yapmadı. Leo Dubois'ı bekliyordum ben aslında bu maç. Onun oynamasını bekliyordum. Trabzonspor maçında iyi oynamıştı. Kadroya sonradan bir döneriz oyuncu bazlı. Mesela Galatasaray'da şunu da görmedik. O önceki bıraktığımız o baskılı futbolu görmedik ama bunun nedeni Galatasaray değil, tamamen Kasımpaşa'nın oynadığı oyunla ilgili. Kasımpaşa yani neredeyse hiç, yani neredeyse değil, hiç böyle kısa topla çıkmadı. Sürekli uzun vurdular. Hani mesela korner out atışında, kale vuruşunda sürekli Günay takım arkadaşlarını ileri yolladı. Uzun vurdu. Orada top kaybettikten sonra da bir yeniden bir baskı hiç yoktu. Hemen takım geri dönüyordu.
Selçuk İnan'ın takımı gerçekten tamamen yatmaya gelmiş. Bir puana razıyız. Yani gol geldi, hala çok bir şey yok böyle. Golden 1-2 dakika sonra birkaç bir şey oldu bir şey, ama onlar da çok şey. Son dakikalar heyecanlıydı biraz. Orada bir hafif bir stres yaşadık. Çünkü mevzu Galatasaray. Böyle son dakika golleri falan yemeyi severiz biz. Onun dışında oyuncu bazlı performanslara geçelim. Kalede Muslera'nın ben başlamasını beklemiyordum. Hani kaleci belki hazır değildir falan dedim ama Okan'la başlarız, risk almaz dedim de Muslera dönmüş. Öyle bir şey de yok gibiydi. İyileşmiş herhalde tam olarak. Bu güzel oldu. Maç kaçırmadı. <clears throat> Onun dışında Sacha Boey yine hem hücuma hem geriye katkıları vardı. İyiydi. Onun dışında Nelson'la Abdülkerim. Abdülkerim bugün bayağı istekliydi. Öyle Koita'yı bayağı bir parçaladı. Zorladı onu. Koita taç çizgisinden sürdü topu. Gareth Bale gibi taçtan koştu ama Abdülkerim izin vermedi birçok pozisyonda. Hırslı hırslı görüntüsünden bir şey kaybetmemiş. O güzeldi. Adekugbe'de şöyle bir şeyler vardı. Hani eleştirildiği konusunda. Çok hırçın bir futbolcu değildi herhalde. Hani misal biri misal geliyor ya, çok rahat bir orta kestirebiliyormuş herhalde. Birkaç araştırdığımız şeyler gördük onları. Onları duydum. Ya hiç çok izlemedim. Galatasaray maçları dışında maçları pek izleyemiyorum. Böyle bir vaktim olmuyor üniversite hazırlığından. Duyduğum kadarıyla mesela çok hırçın bir futbolcu değil. Karşısındakini böyle basmaz. Ama rakip çok rahat orta falan açabiliyor. Çok rahat pas verebiliyor. Çok hırçın bir bek değilmiş. Bunu duydum. Onun dışında gitti mi geride dönmeyebiliyormuş. Onu çok görmedim burada maçta. Bazı yani bence genel olarak döndü. Bazı pozisyonlarda tabii ki ileride kalmış olabilir ama ben yeterince döndüğünü düşünüyorum. Ama hücuma katkısında ben Leo Dubois kadar olduğunu düşünmüyorum. Misal o defans arkası koşuları mesela Abdülkerim geldiğinde çok atmadı. Benim gözüme o çarptı. <clears throat> Ondan sonra orta saha Torreira ve Oliveira'ya geçeceksek. Onlarla çok bir maç değil. Torreira'nın mesela o çok top kaptığı o şey topu kaptırdığı şey ne, nasıl diyeyim, geçiş bitirdiği, geçiş hücumu rakibin yaptığı geçiş hücumlarını bitiren bir performans yoktu. Çünkü Kasımpaşa'nın atak yapma gibi bir şeyi yoktu. O yüzden normal bir oyun oynadığını düşünüyorum. Yine bence görevini yaptı. Kimi pozisyonlarda o topu çaldı, atak devamlılığını falan sağladı.
Torreira'yı o yüzden beğeniyorum, seviyorum. Taraftar da öyle. Oliveira, ben defansif anlamda bu maç beğendim. Birçok top kaptı yine. Defansta az zaten pozisyonları vardı. Birçoğunda da topu kaptı. Defansif anlamda beğendim. Şeyler de güzeldi. Hücumun yönünü değiştirme. Soldan sağa, sağdan sola o güzel paslar attı. Ama o dikine pasta bazen ilk yarıda da birkaç kere oldu. Hani basit top kaybı, basit pas hataları yaptı. O yanı kötüydü. Ama Oliveira benim bu takımda en çok beğendiğim oyunculardan biri. Ki eksikliği bence olmadığı zaman çokça hissedilecek bir oyuncu. Genel olarak bir pas opsiyonu oluyor arkadaşlarına. O yandan iyi Oliveira. Oliveira kendisi itiraz etmiş. Tweet attıydı galiba. Oliveira değil, Oliveira. Onun dışında ilk yarı Mata'yla başladık. Bir sakatlandı. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Herhalde böyle bir karın ağrısı, mide bulantısı gibi bir şeydir. Hani ya da buna benzer bir şeydir. Hani ayağında pek bir şey yoktu. Vücudunda bir fiziksel olarak çok bir şey yok gibiydi. Onun dışında Yunus bence hazır değildi. Hani hazırlık maçlarında güzel bir görüntü göstermişti ama fiziksel olarak bence hazır değil. Çünkü zaten Kasımpaşa çok kapanıyordu ve orada neredeyse çoğu ikili mücadelede böyle çok zorlandı. Ya kaybetti ya böyle çok dengesi falan bozuldu. Çok zorlandı. Onun için zor bir maçtı. Kerem ilk yarı Galatasaray'ın girdiği pozisyonların hepsinde vardı. Icardi ile iyi bir uyumları vardı. Icardi'yi kaç kere defans arkasında falan kaçırdı. O yandan ben ikinci yarıda çıktı. Barış Alper'i bence hoca oynatmak istiyordu. O yüzden de onu çıkardı. Olabilir. İyi yaptı bence. Onun dışında Zaniolo hayırlı olsun. Adam yere düşüyor. Ben 15 milyon euro yere düştü gibi hissediyorum. Bayağı kaliteli topçu ya. Ya bu herifin tam böyle hazır olduğu bir şeyi düşünüyorum. Bayağı can yakar. Çünkü o çok uzun boylu, kalıplı, fizikli ve daha hazır değil. Bayağı bir maç eksiği falan var. Ona rağmen zaten sadece 45 dakika oynadı. Hazır olursa, hazır hale geldiği zaman bence çok iyi işler yapar. Galatasaray'a direkt banko oturur. Sacha Boey de arkasında onu eksiğini artık o defansa geri dönme şeyini falan, geri dönme eksikliğini şeyini kapatır. O yüzden Zaniolo Galatasaray'a hayırlı olsun.
Onun dışında Rashica oyuna girdi ki ben en başta maçın ilk başta Yunus yerine onunla başlanmasını istiyordum. Çünkü Rashica, Zaniolo falan gelmesi ay, tamam Zaniolo falan geldi. Yani Yunus bir performansı yükseliyordu ama ben Rashica'yı çok beğeniyordum. Yani çok fazla gol atmıyordu, şey yapmıyordu ama Rashica onun dışında her şeyi yapıyordu. Ben asist yapar. Böyle dar alanda mar alanda ne bileyim kapanan bir rakibe karşı hani oyun kurabilir, şey yapabilir. Kilidi açabilecek bir oyuncu. O yandan seviyorum. Yani defansif yardımı da, o defansa yardımı da çokça yapıyor Rashica. O yandan iyi bir oyuncu. Icardi en çok üzüldüğüm o oldu. Bir türlü gol atamadı. Birçok pozisyona girdi. Günay sağ olsun ona bilenmiş. Bizim maçlarda zaten şov yapıyor Günay. Galibiyeti almamız iyi oldu. Son dakikası biraz stresliydi. Onun dışında çok rahat bir maç oldu. Sıkıcı da bir maç oldu. Bugünlük bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şampiyonluk umuduyla yolumuza devam ediyoruz. Hadi görüşürüz.